Evet, dünkü kaza gerçekten çok üzücü bir kaza. Hayatını kaybeden iki tarafı da tanıyorum. Bir tanesi bizim Metin'imizin babasını kaybetti. Çevre yolunda çok ciddi yüksek süratle ortaya çıkmış bir kaza olduğunu duydum. Yaz ayları Fethiye'nin ulaşımında çok tercih edilen bir araç olarak motosikletler yıllardan beri buranın gelenekselleşmiş bir ulaşım aracı. Herkes bunu tercih ediyor. Fethiye'mizin kolay ulaşılabilir olması, otopark sorununun olması, yaz aylarındaki trafik sıkışıklığının artması nedeniyle insanlar, özellikle yerli esnafımız, birçok kişi motosikleti tercih ediyor. Ulaşımı kolay, park yeri sorunu yok. Bu açıdan herhangi bir şeyimiz yok. Ancak Fethiye son yıllarda çok ciddi bir göç aldı. Halen de almaya devam ediyor. Nüfusumuz hızla arttı. Şehir içi trafiği, taşıt aracı trafiği hızla arttı. Yol tamiratları derken bizim şehir içinde şu an benim özellikle dikkatimi çektiğim son birkaç kaza, geçen hafta içinde olan iki kaza, ara sokaklarda olan kazalar. Ve hani yol boştur, çok rahattır, kimse çıkmaz düşüncesiyle rahat hareket edilen, belki yüksek süratle hareket edilmesi sırasında hiç ummadığınız köşe başlarında kazalar ortaya çıkıyor. Ve ölümle sonuçlandı ikisi de. Dolayısıyla bu konu bu yazın başlangıcında bize ciddi bir uyarı veriyor. Çünkü hiçbir yazda görmediğimiz kadar fazla bir insan nüfusuyla karşı karşıya kaldık ilçemizde. Önümüzdeki aylarda çok dikkatli olmamız gerektiğini bizim doktorlar olarak, işte bugün sabah trafikteki komiser arkadaşlarımızla da görüştüm. Rakamlar hakikaten ürkütücü. Sadece bunlar ölümlü kaza, yaralanmayla biten hastanelerde ameliyat olan arkada hastalar var. Bizim sorumluluk hisseden, bunları yıllardır tedavi eden bir hekim olarak, tedavilerini yapan bir hekim olarak bu konuda halkımızı uyarmayı bir borç bildim. Onun için de teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğin için Muratçım. Yaz ayları için bu konuda ne olur, sokak aralarında da olsa çok dikkatli gidelim, yavaş gidelim, kaskımızı takalım, koruyucu giysiler özellikle düşmelerde, motosikletten düşmelerde dirsek, kalça bölgelerini koruyucu elbiseler giyelim. Tabii yaz sıcağında bunları giymek bazı insanlar için zor oluyor. Ama maalesef gerçekten hayat kurtarıcı. Giymezsek maalesef ciddi yaralanmalar ölümcül kazalara neden olabiliyor. Bu yüzden sürücülerin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir de çok dikkatimi çeken bir konuda akan trafiğin arasında motosikletler, bisikletler görülmüyorlar. Görülmüyorlar, taşıt araçlarının arasında kalanlar ve bu yüzden de görülmedikleri için dikkate alınmıyorlar ve aniden sürücünün karşısına çıktıklarında çarpışmalar meydana geliyor. Bu yüzden yolda sağ taraftan gelerek sürücülerin kendilerini görebilecek şekilde Trafik seyrini tercih etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Kaza olduktan sonra tek dileğimiz en hafif şekilde atlatılması ama bu oran bu yıl çok yüksek oranda gerçekleşmeye başladı. Bu yüzden ne olur herkes çok tedbirli davransın. Trafikte seyirin kuralları var. Bunları ihmal etmeyelim. Motosiklette kasa yok. Direkt olarak vücudumuz temasa açık. Çarptığımız zaman vücudumuzla karşı araca çarpıyoruz. Karşı karşıya, kafa kafaya çarpışıyoruz. Dolayısıyla ölümcül olaylar ortaya çıkıyor. Canımız yanıyor. İlçemizde hiç kimsenin bu tür olayların altında ailelerin canlarının yanmasını istemiyoruz. Ne olur bu konuda dikkatli olalım diyoruz. Yıllardır bu hastaları tedavi eden bir hekim olarak bu konuda uyarı yapmayı bir görev bildim.